Şeydi. Aralarda sesini ilk duyduk zaten. Şimdi de gelmiş kırmızı oda mı soruyor?
Gelsene kardeşim.
Oğuzhan. Oğuzhan.
Hey! Yok oğlum orada.
Gelsene.
Hey!
Bir espri yok oğlum orada. Kıyafetini uyarıyorum seni.
Şakayı bana da yapsana.
Bırak. Hayırdır kardeşim el kol. Bir dakika. Bir dakika. Hayırdır. Hayırdır kardeşim. Hayırdır. Bekle oğlum. Bir dakika. Oğlum artık yok. Yanındaki arkadaşına sor. Sana bir şey. Abi bırak.
Otur
bir. Otur. Bırak. Bir bırak.
Anladın mı? Saygın yoksa o saygıyı kazandırırım sana.
Otur. Otur.
Görkem tamam.
Gelip Tamam otur.
bana el kol yapabiliyor Allah Allah burada el kol yapıyor o zaman.
Tamam Görkem otur.
Oğuzhan sen niye dışarı çıktın?
Ver sandalyeyi oturun böyle. Yok abi dur bir dakika. Görkem.
Gel. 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 Allah ulan Allah aşkına gel. 10 saat sonra artistlenme. Bak. Bak 10 saat sonra artistlenme. Artistleneceksin hemen artistlenme. Bana hemen cevap ver. Anladın mı? Bana hemen cevap vereceksin. Tamam bir dur kardeşim, bir şey yok. Ben alacağım, konuşacağım kardeşim, bu kadar. Bana hemen cevap vereceksin. Tamam bir dur kardeşim, bir şey yok.
Evet, yani bir asayişi sağladığımıza sevindim. Çünkü çok yine sevimsiz bir tartışma ve kavga içerisindeyiz. Murat iyi misin?
İyiyim Öykü Hanım.
Elinde kolunda bir şey yok.
Çok şükür.
Değil mi? Her şey iyi. Görkem iyi misin? Sakinleştin mi? Peki. Oğuzhan sakinleştin mi? Peki. Şimdi evet biz burada bir şekilde yani yayında bir takım anlar ve duygular yaşıyoruz. Onun üzerine sen sakinleşmeye gittin. Niye daha çok dolarak geldin? Ben bunu anlamadım. Bir meseleniz varsa konuşarak da halledebilirsiniz. Burası sizin mahalleniz değil arkadaşlar. Hani mahallede karşı karşıya geldiğinizde birbirinize güç gösterisi yapıyorsunuz. Biz buna şahit olmak, ekran başındaki seyirci böyle bir tartışmaya ve kavgaya da şahit olmak zorunda değil. Sakinleşmek için gittin Oğuzhan. Ve geldin Görkem'in ensesinden tuttun. Temas var, ne yapacağız?
Editörlerin, yapımın kararıyla sana bir sarı kart uyarı olarak umarım algılarsın. Meselelerinizde lütfen rica ediyorum konuşarak, anlaşarak çözmeye gayret ederseniz artık bu erkekler evindeki tansiyonun yüksekliğini bir hale yola koyarsanız biz de memnun oluruz. Yani çekip kenara konuşacaksan onun yeri gala ve çekim esnası değil. Var mı söylemek istediğiniz bir şey? Kızlar iyi misiniz?
İyiyiz Öykü Hanım.
Nihlecim iyi misin? Biraz ürktünüz. Ama iyisiniz değil mi?
İyiyiz, iyiyiz.
Peki. Kız haftalardır, 1,5 haftadır, 2 haftadır uğraşıyorum diyor. Duygusal bir an yaşanıyor. Oğuz, Nihle ile sana yapsalar ne yaparsın?
Ben gerçekten konuyla çok bağımsızdı Öykü Hanım. Hani özür dilerim buradan.
Konunun Ben biliyor muyum? Biz biliyor muyuz konunun bağımsızlığını?
Haklısınız, haklısınız. Dilara'dan da...
Buradaki anda sen olsan Nihle ile ne yaparsın?
Yok, Dilara'dan da çok özür dilerim. Oğuzhan'dan da çok özür dilerim.
Siz özür dileyeceksiniz yani.
Aynen, ikisinden de çok özür diliyorum. Haklılar. Bana yapılsa da gerçekten hiç hoş değildi. Gerçekten konudan çok bağımsız bir şey gülmüştüm. O ara tutamadım kendimi. Kusura bakmasın ikisi de bir saygısızlık yaptıysam.
Hani görmezden geldik, devam ettik falan ama o kadar uzattınız ki arkadaşlar.
Evet, haklısınız, kusura bakmayın.
Ve o görüntü hep öyle kalacak yani.
Ve Oğuzhan da onunla dalga geçtiğinizi sandı arkadaşlar yani.
Yok, hayır, alakası
Dalga geçtiği için değil, saygısızlık yapıldığı için.
Evet, kusura bakma, haklısın. Özür dileriz öyle bir şey yaptığımız için. Yani gerçekten ikisiyle de alakası yoktu benim hani kendi gülmememin durumunun. Oğuzhan'dan da ayrı özür dilerim, Dilara'dan da ayrı özür dilerim. Böyle bir saygısızlık bana yapılsa benim de hiç hoşuma gitmezdi. Saygısızlık yaptık, kusura bakmasın ikisi de.
Mert, Berke, Murat, Ferhat sen de yani.
Öykü Hanım, o olaydan sonra direkt Oğuz'a söyledik, dedik ki ayıp oluyor. Ayıp oldu zaten. Hani yanlış anlaşıldı çünkü gerçekten haklılar, ne deseler haklılar.
Bakın kamera görmese gerçekten biz burada bir şey konuşuruz, gülersiniz, anlarım.
Çok farkındayız. Evet. Ama Öykü Hanım bir anda geldiği için...
Arkadaşlar, burası oyun parkı değil. Anladınız mı? Buraya milyonlar izliyor bu program. <clears throat> Resmi bir program.
Tamam, biz de onu diyoruz işte.
Biz de onu diyoruz zaten şu an yani.
Aynen, kusura bakma diyoruz.
Onu kusura bakma diyoruz ya şu an.
Yani bundan sonra dikkat edin.
Şu an onu konuşuyoruz ya.
Yok, dikkat ediyoruz zaten.
Hiç bunu yapmamanız lazım.
Aynen.
Tamam, biz de onun zaten Burada belli bir sinir anı var, stres anı var.
Onu söylüyoruz zaten.
Arkadan bir anda bir şey gelince sürüklendi, kimse tutamadı. Bana da yapılsa ben de seninle aynı tepki veririm.
Evet.
Oğuz'a da yapılsa Oğuz da aynı tepki verir. Burada herkes aynı tepkiyi verdi. Dilara'dan da senden de zaten hepimiz biz özür dileyecektik bir. İkincisi hani burada gerildin, eyvallah haklısın, bir şey demiyoruz. Hani bizim dışarıdan görüntü kötü görüntü. Yani biz de aynı durumda kalsak biz de aynı tepki vereceğiz. Yani tekrardan ikinizden de özür diliyoruz. Sizle alakası gerçekten yoktu.
Kusura bakmayın tabii.
Ve hani buradaki durum zaten gergin bir ortam gibi oluyor ya. Ciddi bir ortam, ciddi bir ortamda gülemeyeceğimiz bir şey olunca insan kendini hiç tutamıyor. Biz de zaten hani o duruma düşmek istemiyoruz. O durumda olmak istemiyorduk. Bir anda geliştiği için tekrardan kusura bakmayın. Yani sizlik bu durum hiçbir şey yok. Bir anda olan bir şey.
Peki Aynur, var mı söylemek istediğin bir şey?
Kavga hakkında mı, ses hakkında mı?
Hayır, yani konuyu kapattık artık. Ya uyarıyı verdik Oğuzhan'a.
Ses.